Ben bu hayattan çok babama yalan söyledim. Nasılsın dedi, iyiyim dedim. Baba beni kırdılar, üzdüler, paramparçayım diyemedim. Yorgun gibisin dedi, bugün işler yoğun ondan dedim. Baba düşündüklerim ağır geliyor, onun bir başkasıyla mutlu olma ihtimali canımı yakıyor diyemedim. Ağladın mı sen, yüzün gözün kızarmış dedi. Yok baba, hava soğuk ondan dedim. Sevdiğin yemek var, hazırlasın mı annem bir şeyler dedi. Dışarıda yedim, karnım tok baba dedim. Yediğim kazıklar doyurdu diyemedim. Eğer diyebilseydim baba, benimle üzülür, ağlar, hatta paramparça olurdun. Babam üzülmesin diye babama çok yalan söyledim ben. Şimdi beni sen değil, babam affetsin. Ağlarken bile güleceğim. Sen üzülme diye değil, babam görmesin diye. Baba özür dilerim. Sana çok yalan söyledim.
Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
Kalbiniz ne kadar temiz olursa olsun karşınızdakinin düşüncelerine göre yargılanacaksınız. Ve unutmayın ki burası iyi olanların değil, iyi oynayanların dünyası.
Babamın oğlum marşa bas, motor ısınsın demesiyle başlayan bu sevdamız bir gün olay yerine gelen ambulansın siren sesleriyle son bulacaktır. Sevdamızın adı Berrak, sonu toprak. Giden kral jetçi, dönen alçağın önde gideni. Sür, Allah'ın dediği olur.
Beyin diyorum. Güzel bir şey. Allah olmayanları da versin.
Senin bir defa isminin geçtiği yerde benim bin defa içim geçiyor be. Bugün yoksun, dün olmadığı gibi. İçimi yaka yaka susmayı öğrettin sen bana.
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Şimdi anlayamadığım bir konu var. Dışarıda sigara içenleri tespit ediyorsunuz da evine ekmek götüremeyen, pazarda veyahut da çöpte artık toplayanları neden tespit etmiyorsunuz?
Bugün yine son dakika haberleriyle birlikteyiz. Ülkeyi etkisi altına alan kar ve tipi, kimseyi etkisi altına alamayan ben ve tipim.
Allah göstermesin dediğim her şeyi full HD izliyorum ben bu hayatta. Hayret bir şey ya, tam diyorum mutlu olacağım, yüzüm gülecek diyorum. Aha bir dert güncellemesi geliyor ya.
Peygamber Efendimizin çok güzel bir sözü var. Dilleriyle insanları kıranları ibadetleri temizleyemez diye. Ne kadar anlamlı, ne kadar ince bir söz. Yani yoksa kalbinde merhamet ne yapsın 6666 ayet. Eğer hayatınızda birisini alacaksanız, eğer yüreğinizi birine açacaksanız, kalbinde merhamet yoksa koşarak uzaklaşın.
Arkadan sesler geliyor da internet kafede misin sen?
Evet abi.
Amına koyayım sana bilgisayarların en güzelini almazsan beni de siksinler. Çok güzel bilgisayar hediye edeceğim sana. Gitmene gerek kalmayacak internet kafede. İnternetin iyi değil mi?
Gitti. Geriye de gelmedi. Mezarlıkta bile açarmış çiçek. Beni niye sevmedi?
Abla çok sevdiğim bir tane söz var, ne biliyor musun? Bak, Allah'a güvenirsen yol alırsın, insanlara güvenirsen yolda kalırsın.